Raj,
Sen burada... Ver şunu. Bak aslında burada bir sürü eşya var. O yüzden biraz tehlikeli olabilir. Tehlike geçene kadar lütfen sen evde kal.
Raj, sana bir şey söylemek istiyorum.
Bu törenlere inanmıyor musun yoksa? Hiç merak etme. Sana hiçbir şey olmayacak. Ben buna izin vermeyeceğim. Ben Tanrı'ya inanıyorum. Bu insanlara haksızlık yapıldığı anlamına gelmiyor, değil mi?
Tanrı kimseye haksızlık yapmaz. İnsanlar yapar. İstediklerini almak için doğruyla yanlışı karıştırırlar. Raj, senden beni affetmeni istiyorum. Bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama Divya ile benim söylediğimiz her şey, söylediğimiz her şey yalandı. Astrolog diye bir şey yok. Yakında öleceğim diye bir şey de. Bütün bunları Divya ile birlikte ben planladım. Seni elde etmek için yaptım. Senin sevgini kazanmak için. Burada Divya'nın hiçbir hatası yok. Elimin yaralanması, avizenin düşmesi. Bütün bunları ben planladım. Ama o gün mabede giderken olanlarda bir suçum yok. Onların hiçbirini ben yapmadım. Özür dilerim Raj. Seni kazanmak için çok alçaldım. Sana yalan bile söyledim.
Ama bunda Divya'nın hiçbir suçu yok. Divya'yı bütün bunlara ben zorladım. Bana vereceğin her türlü cezayı çekmeye hazırım. Beni kiminle istiyorsan evlendirebilirsin. Bütün dünya bir kocanın eşini mutlu etmek için neler yaptığını, karısını bir kez mutlu etmek için ne kadar çabaladığını görmeli. Sen beni hiçbir zaman küçük düşürmedin. Ama yine de herkes yine seni suçladı işte. Erkekler her zaman hatalı değildir. Bazen biz kadınlar da hata yapabiliriz. O yüzden ne karar verirsen ver. Razıyım ben.
Bir şeyin var mı? Tamam, geçti. Hı? Gülümse. Hadi. Çabuk çabuk. Affedersin, sen bir şey mi diyordun?
Sonunda. Sabahtan beri seni 25 kere aradım. Sesini duymayı özledim.
Ben özür dilerim Gaurav.
Divya. Ne oldu? Sesin çok ciddi geliyor.
Bugün seni çok özledim Gaurav.
Gerçekten mi? Ben seni her gün özlüyorum.
Ben ciddiyim.
Tamam, peki. Ne oldu anladım.
Keşke burada olsaydın da aklımdan geçenleri seninle paylaşabilseydim. Üzerimde öyle bir ağırlık hissediyorum ki nasıl anlatacağımı bilmiyorum.
Tamam, hemen geliyorum.
Ne? Şimdi mi?
Pencereden dışarı bak.
Pencere mi? Ama
Seni çok özledim, o yüzden geldim.
teşekkür ederim.
Divya, bana ne olduğunu söyler misin?
Yardım etmeye çalışırken Raj'a çok büyük bir yalan söyledim. Şimdi Sarita ve ben o kadar pişmanız ki. Bunu Raj'a nasıl söyleyeceğimizi bilmiyoruz.
Raj'a ne söylediniz?
Biz Raj'a astroloğun bir kehanette bulunduğunu ve Sarita'nın birkaç günlük ömrü kaldığını, bu ayın yeni ay evresinden sonra Sarita'nın öleceğini söyledik. Biz böyle bir yalan söyledik. Çünkü düşündük ki Raj belki de Sarita'ya acır ve belki de ona aşık olur diye düşündük. Bütün bunları yapmamızın nedeni Raj'la Sarita'nın yakınlaşmasını sağlamaktı. Ama içimizde hiçbir kötü niyet yoktu. Biliyorum. Raj beni hala ilk günkü kadar seviyor. O benim anılarımda yaşıyor. Ama o evlendikten sonra aramızdaki ilişkinin tamamen bittiğini kabul etmeye hazır değil. Ben başka birinin yerine nasıl geçebilirim? Sarita Raj'ın sorumluluğu. Ve bizim aşkımız için Sarita'yı neden cezalandırayım ki? O yüzden biz kehanet hakkında Raj'a yalan söyledik. İkimiz de Raj'a ihanet ettik. Biliyorum. Raj gerçeği öğrendiği gün çok büyük bir fırtına kopacak.
Ama Raj'a ne söyleyeceksiniz?
Gerçeği. Hem zaten yalanlar uzun sürmez. Geldiğin için teşekkür ederim. Ama lütfen şimdi git Gaurav. Yoksa biri seni görebilir.
Tamam. Gidiyorum. Kendine iyi bak. Tamam mı?
Tamam.
Hoşça kal.
Güle güle.
Raj, ben aslında gerçek şu ki...
Sen gerçekten de çok iyi oyuncusun. Gerçek hayatta da en iyi oyuncu ödülünü sen almalısın. Baksana, o kadar iyi rol yaptın ki. Raj, ben Divya'nın içini dışını bilmeme rağmen gerçeği göremedim işte. Ödül olarak ne istersin bakalım? Sana yaralı kalbimi mi hediye edeyim? Sen benim kalbimi kırdın, benimle oyuncak gibi oynadın. Sana kırık kalbimi vereyim mi? Bu senin için yeterli mi? Neden yalan söyledin bana? Beni kandırarak eline ne geçti? 10, 10, 10 yıl. Bir aptal gibi düşündüm. İçten içe kendimi yiyip bitirdim. Ben Sarita'yı hayatını berbat ettiğim için kendimi suçladım. Ve sen bana onun öleceğini söyledin. Bana onun birkaç haftalık ömrü kaldığını söyledin. Bunu neden söyledin? Eline ne geçti? Neden hayatıma geri döndün ha? Sensiz yaşamayı öğrenmiştim.
Sen yaşamıyordun Raj. Her dakika ölüyordun. Ve sadece kendi hayatını değil, onunla birlikte başka birinin hayatını da mahvediyordun. Ben kötü bir şey yapmadım. Seni ve Sarita'yı yakınlaştırmaya çalıştım. Ve Sarita ile birlikte mutlu bir evliliğiniz olmasını istemiştim.
Söyle bana, sen kim oluyorsun ha? Sen kim oluyorsun ki bana hayatımda ne yapmam gerektiğini söylüyorsun? Sarita ile aramızdaki ilişki ne olursa olsun birbirimize hiç yalan söylemedik. Ama sen naif bir kızı yalan söylemeye zorladın Divya.
Hayır, hayır. Sarita'nın hiçbir suçu yok. Hepsi benim suçum.
Evet, senin suçun. Esas suçlu sensin.
Sen ne düşünüyordun Divya? Raj aptalın teki. O duygusal bir adam. O yüzden benimle bir oyun oynayıp beni Sarita'ya aşık edebileceğini mi sandın yoksa ha? 10 yıl. Ben seni 10 yıl boyunca sevdim. Ve sırf son birkaç gündür yaşananlar yüzünden başka birine aşık mı olacağım? Ben bunu sana söyledim mi? Bu mümkün değil. Evet, ben bir aptalım. Bir aptalım çünkü kalbimde hala sadece sen varsın. Bugün bile sadece Divya'yı seviyorum.
Artık senin hayatında benim aşkıma yer yok Raj.
Neden yokmuş? Neden yer yok? 10 yıl boyunca başka birini sevmek suç mu? Günah mı? Söyle.
Evet günah, çünkü sen artık evlisin. Nikah töreninde Sarita ve senin ettiğiniz bütün yeminler gerçekti. Benim verdiğim sözlerin hepsi sahteydi. Nikah günü bir kadın kocasının elini yemin etmek için tuttuğunda bu gerçektir. Bizim birbirimizi bekleyerek geçirdiğimiz bütün günler, bunlar gerçek değil, sahte. Sen ateşin etrafında dolaşarak 7 tane yemin ettin. Bunu yapmadan önce aramızdaki ilişkiyi ve aşkımızı sonsuza kadar unutman gerekirdi. Sen Sarita'ya 7 kere bağlılık yemini ettin. Sarita senin sorumluluğun, senin hayatın, aşkın, ben değilim. Bizim aşkımız, ilişkimiz, hikayemiz o gece tamamen bitti. Sen Sarita'nın alnına sindur sürdüğünde bitti.
O sindur. O düğün, o evlilik kolyesi, o yeminler hepsi sahteydi. Sarita için, ailelerimiz için, toplum için gerçekte, benim için değil.
Peki o aile, o toplum senin için hiçbir şey ifade etmiyor mu? Her ne kadar istemesen de babanın şirketini gayet iyi idare ediyor. O zaman neden bu evlilikte biraz olsun dürüst davran?
Çünkü ben sana karşı her zaman dürüst oldum. Seni seviyorum ve bu konuda hiç yalan söylemedim. Ve biliyor musun Divya? Son 10 yıldır benimle ilgili değişmeyen tek şey bu oldu işte. Şimdi sen söyle, beni hiç sevdin mi? Bir gün bile olsa beni sevdin mi?
Sevdim. Ama şimdi sevmiyorum.
Gözlerimin içine bak. Bana bir bak. Gözlerimin içine bak ve beni sevmediğini söyle. Şimdi bana bak Divya ve bana beni sevmediğini söyle.
Ben artık seni sevmiyorum.
Ben artık sadece Gaurav'ı seviyorum. Ve onunla evlenmek de istiyordum. Ama sonra Sarita'nın hayatının ne durumda olduğunu öğrendim. Ve bir karar verdim. Sarita mutlu mesut bir evlilik hayatına sahip olana kadar, o zamana kadar ben de evlenmeyecektim.
Bu oynadığın dizilerden biri değil. Kahramanlık yapıp başka biri için aşkını feda edebileceğini mi sandın? Böyle hikayeler televizyonlarda olur. Gerçek hayatta değil Divya.
Raj, lütfen bırak beni, canımı acıtıyorsun.
Sen gerçek acının ne olduğunu biliyor musun ki? Aklın sevdiğin birine karşı nefretle doluyken kalbinin bunu kabul edememesi nasıl bir şey biliyor musun? Şimdiye kadar kalbim sadece senin sevginle doluydu. Ama bugünden itibaren sadece nefret var ol. Senin ihanetinin nefreti Divya. Sadece ve sadece o olacak.
Benden nefret et Raj. İçinde ne kadar nefret varsa hepsini bana ver Raj. Ve bütün sevgini de Sarita'ya ver.
Git artık. Benden ve hayatımdan uzak. Ve bir daha asla geri. Eğer bu olmazsa kimsenin beni geri getiremeyeceği kadar uzağa gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.